Evet arkadaşlar, Yökko Motovlog'a hoş geldiniz. Bu benim 400 NK'm ve gördüğünüz gibi eğleniyorum. Her zamanki gibi. Motorumu çok seviyordum. Ama bazı sebeplerden dolayı gördüğünüz gibi nasıl gazlıyorum ama. Baksana şuna nasıl gidiyor. Yaz demeden, kış demeden ben bu motoru kullandım. Ve 400 NK'nın kroniğinden dolayı gördüğünüz gibi hazin son blok yedik. Blok yediğimiz için de tekrar toplamaya gücümüz yetmedi çünkü çok zor bir blok. Tekrar aynısını yapacaktı. Bundan dolayı da gördüğünüz gibi 450 SR buldum. 450 SR'ı ben komple aldım. Satın aldım. Evet arkadaş sonunda paketlendi. Biraz sonra yüklenip gidecek Hatay'a. Hatay'da her şey halledilip geri gelecek. Plakası yok şu an çünkü plakasını çıkarttım. Evet, Ömer burada uğraşıyor. Ekranın montajını yaptı. Bağlantıları yapıyor. Far bağlantıları, selektör çalışıyor. Çok güzel. Gördüğünüz gibi. Temiz. Gayet güzel.
Zamanda çalışıyor artık, gaz tepkisi de mükemmel oldu bak. Hiç boğulma yok şu an.
Tekrar kontak dönüyor şu an. Benzin pompası arızalıydı. Bravo. Makine ufak ufak toparlanıyor. Evet. Yağın, hidrolik yağını koyuyoruz şu an. Havasını alıyoruz. Gayet güzel, gayet güzel. Ve şimdi test sürüşü geldi.
Kilometre de sayıyoruz şu an. Hiç sıkıntı yok. Şöyle bir gaz açayım.
Güzel, yürüyor, güzel. Baksana nasıl patlatıyor ya. Aman. Fena fena. Ufak ufak toparlanıyor. Çok güzel görünüyor be.
Abi şu karşılamaya bak ya. Mükemmel bir şey.
Soğutmayla ilgili hiçbir sıkıntımız yok.
Şakacı şey seni. <laughs>
Bak sesi iyicene yerine geldi şu an, saydırıyor.
Radyatörü ayarlayamadığımız için böyle soğuttuk bir süre. Evet, radyatörü yaptık. 400 NK'nın radyatörünü kullandık. Ve bitti. Toparlanıyor. Ve teslim alıyoruz. Burada çok korkutmuştu beni. Evet arkadaşlar, motorumuzu aldık. Gidiyoruz. Yandan geç diyor bana. Hani ufak tefek sorunları var, onları halledeceğiz. Onun dışında ufaktan gidelim evimize doğru. Motor burada patlamazsa hiçbir yerde patlamaz arkadaşım. 14 kilometre kalmış. Testimizi yapalım. Böyle yandan yandan gidelim. Şöyle biraz sıkalım. Motor burada patlamazsa hiçbir yerde patlamaz arkadaşım. Açtım şamı ağzımı yine. Motora bir şey oldu. Eyvah eyvah. Burada yolda kalıyorum bayağı. En azından gidebildiğim kadar gideyim diye uğraşıyorum. Baksana çabaya. Çalış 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 diye. Buradaki mevzu da neymiş biliyor musun? Benzin göstergesi ters takıldığı için göstermiyormuş. Benzin yokmuş yani makinede. Sonrasında çözdük ama.
Bakalım neyi var.
Burada sağ olsun abi beni eve kadar çekti. Yani çok yakın bir yere kadar çekti. Dakika bir gol bir dedik, yolda kaldık. Benzin de alamadık. Çünkü anahtar Hatay'da, Ömer'de kalmış. Benzin deposunun anahtarını sonradan gönderdi. Baksana çaresizce nasıl gidiyorum ya. Otoparka kadar geldim. Buradan sonra zaten toparladık motoru.
Evet arkadaşlar, NK'mız gelmişti. Topladık. Her şeyini hallettik. Ufak tefek ayarlamaları kaldı. Yani ufak tefekten kastım bayağı ufak tefek. Hani öyle ahım şahım şey kalmadı. Testimizi yapıyoruz. Akrapovic takılı şu anda. Test için taktık. Nasıl ses geliyor diye. Finalde sesini duyacağız. Bakalım nasıl çıkacak. Ben de sizin kadar meraklıyım. Güzel, mikrofonu bağladık. Evet, mikrofonumuz geldi. Güzel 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 güzel. Az önce çok çok tuhaf bir şey gördüm ama aynalar ne kadar kirli ya. Ne diyordum ben? Dörtlüleri yakmayı çok seviyorum ya. Çok güzel hissettiriyor bana kendime. Pardon abim. Pardon. Çok güzel hissettiriyor bana kendimi. Pıttırı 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 pıttırı. Motor çalışmıyorken dörtler hızlı yanıyor. Şu motor ışığını nasıl kapatacağım ya? Servis şeyini kapattırayım bari. YouTube'dan bakayım da şimdi. Oldu mu? Abi ara gazladım.
O çekiyor bir de.
<laughs> Hadi gel.
Yekko abi. Yekko abi sen o ünlü olan Instagram'daki abi değil misin?
Evet. Efendim? Var.
Yekko.
Şimdi benim.
Abi bir kere ara gaz vereyim mi?
Tamam ver.
Abi yakışıklı adamsın.
Çok sağ ol kardeşim.
Abi kızlar sana. Kızlar sana. Abi dikkat et, kızlar aşık olmaz.
<laughs> Olmasın olmasın zaten.
Abi kızlar arkandan kovarlar. Kız olmasaydı sana aşık olurdum abi.
Abi küfretsek sansür koyuyor mu?
Ne yapayım?
Küfretsek sansür koyuyor musun?
Uğraştırmayın beni küfürle. <laughs> Instagram'a.
Abi atarsan vallahi öyle bir sevinir.
Tamam. Bak zaten gördünüz hesabı, oraya atacağım.
Ben gördüm.
Var mı bir isteğiniz? Var mı bir isteğiniz? Hadi görüşürüz. Polis gelmeden ben kaçayım. Ne yapayım?
Bir tur attır abi, ileri kadar at ya.
Olmaz bundan. Bir de sesini duyun. Hani makineyi dolu dolu yaptık. Şöyle bakalım. Stop ettim. Hoppala. Evet. Hazır mıyız? Veriyoruz. Fena. Ne yapayım? Ben size bırakırsam bu makineyi alırsınız. Bay bay. <laughs> Kaçtım. Şimdi şunu yapıyorum. Burası beyaz olacak. Bak beyaz. Oraya değil mi? Aynen. Dikkat.
Okan bizi tokatlar.
Evet arkadaşlar, motorun son hali bu. Baştan sona girdik. Anlatıyorum mevzuyu. Ekran 450 SR'ın, blok 450 SR'ın viteslik yapıldı. Arka dişli özel olarak yapıldı. Tornaya gitti ve küçültüldü. Kendisi olmadığı için 450 SR'ınkini taktık. Egzozumuz burada. Frenimiz kırık, yapacağız. Makinenin son hali budur. Fren manetleri, kontroller burada. Dörtlümüz burada. Yani her şeyini hemen hemen bitirdik. Son hali bu. Kontak bastığında çalışır durumda. Gazlaması güzel. Keyifli bir makine ortaya koyduk. Ne yaptık? Ekranımız geldi. Ufak bir çalıştıralım. Tek kontakla çalışıyor. Bütün grenajlarını falan boyadım. Son halini buraya geldi. Radyatörü 450 SR'ınki küçük olduğu için 400 NK'nınkini kullandım. Gayet tatlı oldu bence. İşte ufak bir boyasının çiziklerini falan götürdüm. Plakamız, Yökkomuz. Yani artık makine bu. Baştan sona yaptık. Swap projesini bitirdik. Frenlerimiz çok güzel çalışıyor. ABS sensörümüz güzel çalışıyor. Fakat bu arkadaşı ilerleyen süreçlerde değiştireceğim. Hızı tam okumuyor. 20 kilometre, 30 kilometre aşağıda gösteriyor. Sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi yağ soğutucumuz 400 NK'da. <laughs> Yağ soğutucusu yok normalde. Gördüğünüz gibi radyatörüm 400 NK, bloğumuz 450 SR oldu. Her şeyle ruhsatımıza işlettik. Temiziz, tertemiziz. Fena. Biraz kirli makinamız ve ben, merhabalar. Kendimi görebiliyor muyum? Görebiliyorum küçücük aynadan. Gördüğünüz gibi tepkisi çok güzel. Gaz tepkisi, fren tepkisi gayet iyi oldu. İçime de sindi. Projemiz bitti. Evet, gidiş 450 SR'a çok yakın. Biraz ağır olduğundan bir tık hafif kalıyor. Yani bir tık yavaş kalıyor. Ama tertemiz bir makine çıkarttık ortaya. <coughs> Ömer kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Instagram'ını falan paylaşacağım sizinle. Sayfasında paylaşacağım. Motor alıp satım işleriyle uğraşıyor. Kendisi bu zamana kadar projeyi yaptığımızda bana destek veren tek insandı. Yaparız abi diyen ve sonuna kadar da yardımcı oldu. Motoru Hatay'a buradan paketledik ve buradayız. Hatay'dan İstanbul'a tekrardan geldi. Motor gitti ve geldi. Şu anda test için sizleri <laughs> yanıma almak isterdim ama maalesef yapmayacağım. Çünkü saat şu anda kaçmış? 12:35 otoparktayım. Otopark olduğu için kimseyi rahatsız etmiyorum. Tabii ki uzun yolda yapacağız. Eğleneceğiz de. Orijinal egzozumuzu da takacağız zamanı gelince. Her şey bittiğinde elimizde başarıyla bitmiş bir makine kaldı. Şöyle kontağımızı kapatalım. Şahsi olarak ben bu projeyi beğendim. Hoşuma da gitti. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.